Bazı hikayeler vardır, anlatırken bile insanın sesi titrer. Bazı gerçekler vardır, gözünüzü kaçırmak istersiniz ama kulaklarınız duymaya devam eder. Bu, öyle bir hikaye. Kanada'nın küçük, sakin bir kasabasında geçen bir trajedi. Henüz 12 yaşındaki bir kızın kendi ailesini katletmesiyle sonuçlanan korkunç bir gerçek. Bu, Jasmine Richardson'ın hikayesi. Ama aslında bu hepimizin anlayabileceği bir şeyin yansıması. İletişimsizlik, dijital yalnızlık ve karanlığa kapılmanın ne kadar kolay olduğu. Richardson ailesi, Alberta'da yaşayan sıradan, mutlu bir aileydi. Anne Debra, baba Mark, küçük kardeşi Joe ve kızları Jasmine. Dışarıdan her şey normal görünüyordu. Ta ki Jasmine 12 yaşına gelene kadar. Jasmine, ergenlikle birlikte gotik alt kültüre yöneldi. Siyah kıyafetler, vampir romanları ve karanlık forumlar. İnternette 15 yaşındayım diyerek bir sosyal ağ kullanmaya başladı. Ve orada kendisini sonsuza kadar değiştirecek biriyle tanıştı, Jeremy Steinke. Ailesi bu ilişkiyi öğrendi. Yasakladılar. Ama bu Jasmine'nin gözünde ihanetti. Onun özgürlüğünü ellerinden alıyorlardı. Jeremy onu kışkırtıyordu. Onlar giderse her şey kolaylaşır. Ve işte plan başladı. Sabah oldu. Polis eve girdiğinde 3 ceset vardı. Ama Jasmine ortada değildi. Kaçırıldığı düşünüldü. Ama gerçek çok daha korkunçtu. Jasmine ve Jeremy sinemaya gitmiş. Film izlemişler. Sanki hiçbir şey olmamış gibi yargılanma başladı. Jeremy ömür boyu hapise mahkum edildi. Jasmine 12 yaşındaydı. Kanada yasalarına göre maksimum 10 yıl hapis cezası alabilecekti. Ve öyle de oldu. Bugün Jasmine özgür. Kimliği değiştirildi. Nerede yaşadığı bilinmiyor. Ama biz bu hikayeyi unutmadık. Ekibi çocuk böyle bir şeye nasıl sürüklenir? Bu sadece bir cinayet hikayesi değil. Bu bir uyarı. Çünkü bazen karanlık en savunmasız olanlarımızı bulur. Ve o zaman artık çok geçtir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki karanlık gerçek hikayede görüşmek üzere.